Gerçeğin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün insanlığın yüzünü karartan, görmezden gelinen ama asla unutmamamız gereken bir gerçeği konuşacağız. Sessiz çığlıkların yankılandığı, her taşın altında bir acının saklandığı bir coğrafya, Doğu Türkistan. Bu video sadece bir haber değil, bir çağrıdır. Çünkü orada milyonlarca masum insan yalnızca Türk oldukları, yalnızca Müslüman oldukları için sistematik bir zulme maruz kalıyor. Tarihten bugüne Doğu Türkistan, Doğu Türkistan, asırlardır Türk yurtlarının en kadim parçalarından biri. Tarih boyunca Uygur Kağanlığı'na, Karakurum'a, Turfan medeniyetine ev sahipliği yapmış, ilim, ticaret ve kültürün beşiği olmuş bir toprak. on sekizinci yüzyılda Mançu Çin İmparatorluğu'nun bölgeyi işgal etmesiyle başlayan karanlık dönem, yüzyıllardır süren bir özgürlük mücadelesine dönüştü. bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz kırk dörtte kurulan Doğu Türkistan Cumhuriyetleri, kısa ömürlü olsa da halkın bağımsızlık inancını hiçbir zaman söndüremedi. bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin Halk Cumhuriyeti kurulduğunda bölge resmen işgal altına alındı. O günden bu yana Çin yönetimi Doğu Türkistan'ı sistematik bir şekilde asimile etmeye başladı. Amaç açıktı. Bir milleti kimliğinden, inancından ve hafızasından koparmak. yirmi birinci yüzyılda yeni bir soykırım iki bin on dört yılından itibaren Çin yönetimi terörle mücadele bahanesiyle tarihin en büyük toplama kampı sistemini kurdu. Resmi kayıtlara göre yüz binler, ancak bağımsız raporlara göre üç milyondan fazla Uygur Türk'ü bu kamplarda tutuluyor. Çin bu yerleri mesleki eğitim merkezi olarak tanıtıyor. Ama içeriden çıkan tanıklar bambaşka bir tablo çiziyor. İnsanlar kimlik kartlarıyla, telefonlarındaki bir dua uygulamasıyla, hatta sakal uzattıkları ya da başörtüsü taktıkları için tutuklanıyor. Kamplarda yaşananlar kelimelerle anlatılması zor. Tanık ifadelerine göre mahkumlar elektrik verilerek işkenceye uğruyor, zorla domuz eti ve alkol tüketmeye zorlanıyor, Kur'an okumak, namaz kılmak, hatta Türkçe konuşmak yasak. Kadınlara yapılanlar ise yürekleri dağılıyor. Birleşmiş Milletler raporlarına göre binlerce Uygur kadına zorla kısırlaştırma yapıldı. Genç kızlar Çinli erkeklerle zorla evlendiriliyor. Hamile kadınlar zorla kürtaja zorlanıyor. Çin bir milletin neslini fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da yok etmeye çalışıyor. Hapishaneden kurtulan bir Doğu Türkistanlı yaşadığı zulmü şöyle anlatıyor.
Ben Kaşgar'danım. Adımın söylenmesini istemiyorum. Çünkü orada hala ailem var. iki bin on yedi yılında yalnızca telefonumda dua uygulaması olduğu için beni aldılar. Eğitim kampı dediler ama orası bir cehennemdi. Her sabah sıraya dizilirdik. Bize Çin marşlarını zorla söyletirlerdi. Kur'an okumak yasaktı, Türkçe konuşmak yasaktı. Gözlerimizi bağlar, saatlerce sorguya çekerlerdi. Bazen elektrik verirlerdi. Bazen günlerce yemek verilmezdi. Kadınların çığlıklarını duyardık ama yardım edemezdik. Bir gün yan hücreden bir ses duydum. Genç bir kız ağlıyordu. Ne olur beni kurtarın, ben suç işlemedim diyordu. O sesi bir daha hiç duymadım. Kampta herkesin yüzünde aynı korku vardı. Çünkü orada sadece bedenimizi değil, ruhlarımızı da öldürüyorlardı. Günler sonra serbest bırakıldım ama artık hiçbir şey aynı değil. Ailemden haber alamıyorum. Annem, babam, kardeşim nerede bilmiyorum. Her gece aynı rüyayı görüyorum. Annem bana sabret evladım diyor. Ve uyanınca hala zincirlerin sesi kulaklarımda yankılanıyor. Dijital takip ve beyin yıkama sistemi Doğu Türkistan, bugün dünyanın en sıkı gözetlenen yeri. Her sokakta yüzlerce yüz tanıma kamerası, her evde zorunlu gözetim cihazları, her telefonda zorunlu takip uygulamaları. İnsanlar yirmi dört saat boyunca izleniyor. Hatta bazı Uygurlar, iyi vatandaş sayılmak için komşularının ibadet ettiğini rapor etmek zorunda bırakılıyor. Okullarda çocuklara kendi dillerini ve dinlerini unutturmak için Çince eğitim zorunlu. Kültürel miras yok ediliyor. Binlerce cami yıkıldı, Uygur mezarlıkları düzleştirildi, yerlerine alışveriş merkezleri ve Çin anıtları yapıldı. Bu sadece bir baskı değil, bu bir kimliğin sistematik olarak silinmesi. İnsanlık nerede? Bugün Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, hatta İslam ülkeleri bile bu soykırımı konuşmaktan çekiniyor. Ekonomik çıkarlar insan hayatının önüne geçmiş durumda. Dünya susarken Doğu Türkistan yanıyor. Sessizlik, zulmün en büyük ortağı. Her birimiz bu sessizliğin parçası olmamayı seçebiliriz. Çünkü orada bir anne evladını arıyor, bir çocuk babasının sesini unuttu, bir millet kimliğini kaybetmemek için direniyor. Sonuç olarak Doğu Türkistan meselesi sadece bir coğrafyanın meselesi değil. Bu insanlığın sınavıdır. Birileri sustukça zalim daha da cesurlaşır.
Gerçeğin peşinde olan bizler, hakikati dile getirmekten, zulmü anlatmaktan, sessizlerin sesi olmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Eğer bu videoyu izliyorsan, artık sen de biliyorsun. Ve bildiğin bir zulme sessiz kalmak, o zulme ortak olmaktır. Gerçeğin peşinde kalın, adaletin, merhametin ve insanlığın yanında olun. Unutmayın, Doğu Türkistan hala özgür değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.